Arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. Üçüncü dersimizde karşınızdayım. Burada ne göreceğiz? Fiilimsileri devam ettireceğiz. Fiilimsi, çekimli fiil ve isim farkını işleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen dikkatle dinleyelim. Bunları birbirine karıştırmayalım. Nasıl? Şimdi ne demiştik? Fiilimsiler fiilden türer. Aldıkları eklerle isim olur, sıfat olur, zarf olur. Bir de çekimli fiiller vardı. yedinci sınıfımızın konusuydu bu. Bunları da ayırt etmek gerekiyordu. Bunun dışında bir de fiilden doğup aldığı ekle kalıcı isim olan sözcükler var. Bunları da ne yapmak gerekiyor? Ayırt etmek gerekiyor. Peki nasıl? Şimdi birinci cümleyi vermiş. Bugünkü yarışmayı kırmızı takım kazandı. Fiilimsiyi bulurken ne yapıyordum ben? İsimleri ele, çekimli fiilleri ele, fiilden doğan sözcüklerin altını çiz ve onlara olumsuzluk eki getir. Getirebiliyorsan fiilimsi, değilse isimdir. Şimdi deneyelim. Bugünkü yarışmayı kırmızı takım kazandı. Bugün isim mi? Evet. Kırmızı isim mi? Evet. Takım isim mi? Evet. Kazandı. Görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş çekimli bir fiil. Eledik gitti. Şimdi geldik, burada yarış fiili var ve mame ekini almış. Şimdi ben bunun altını çizdim ama fiilimsi mi? Değil mi? O zaman ben bunun olumsuzunu yapıyorum. Dikkat edelim. Yarışmayı, bugünkü yarışmamayı. Bakın olumsuzluk eki olan mameyi ne yapamadım ben buraya? Getiremedim. Ne oldu? Uygun düşmedi. O zaman değerli dostlarım bu bir kalıcı isimdir. Fiilimsi değildir. Unutmayın, fiilimsilerle e, kalıcı isimlerin arasındaki fark budur. Bakın ikiye bakalım. Öğrenciler öğretmenin düdüğüyle birlikte yarışmaya başladı. Bakın öğrenci isim, öğretmen isim, düdük isim, birlikte isim, yarışma fiil, altını çiziyorum. Başladı. Çekimli fiil, eledim gitti. Şimdi dikkat edelim. Düdüğüyle birlikte yarışmamaya başladı. Bakın buradaki yarışma ifadesine ben mame ekini getirebiliyorum. O zaman bu kalıcı bir isim değil, bu bir fiilimsidir arkadaşlar. Şimdi üçe bakıyorum. Kelime oyununda bir daha seninle asla yarışmam. Şimdi kelime isim gitti, oyun isim gitti, bir isim gitti, daha isim bu da gitti, seninle isim gitti, asla gitti, yarışmam. Yarışırım, yarışmam. Dikkat edelim. Geniş zamanın olumsuzluğuyla çekimlenmiş çekimli bir fiil var arkadaşlar. Aradaki farkı anladık. Şimdi dörde bakalım. Çubuk batırılan yoğurdu dondurucuda bir saat dondurma işleminden sonra çıkarıp yaz aylarında afiyetle yiyebiliriz.
Şimdi buradaki dondurma sözcüğüne bakalım direkt. Şimdi bir saat dondurma işlemi. Bakın dondurma işlemi, dondurmama işlemi. Evet, olabiliyor değil mi? Yani bu bizim dondurma sözcüğümüz olumsuzluk ekini cümle içinde alabiliyor. O zaman bu fiilimsidir arkadaşlar. Bu bir fiilimsidir. Şimdi beşe bakalım. Aynı sözcük. Yazın bu parka geldiğimizde dondurma yemeden asla dönmeyiz. Şimdi buradaki dondurma kalıcı bir isim olmuş, bir nesnenin ismi olmuş çocuklar. O zaman bunun fiilimsi olma şansı kalmıyor. Zaten olumsuzluk ekini getirelim. Yazın bu parka geldiğimizde dondurmama yemeden asla dönmeyiz. Bakın olumsuzunu yapamadık. Kalıcı ismin olumsuzu olmaz arkadaşlar. O zaman bu bir fiilimsi değil, kalıcı isimdir. Mesela altıya bakalım. Buzluktan çıkan yiyecekler tamamen çözüldükten sonra sakın onları tekrar dondurma. Bak burada emir veriyor, dondurma. Dondurma, evet burada emir kipiyle çekimlenmiş çekimli bir fiildir arkadaşlar. Ne fiilimsidir ne isimdir, çekimli fiildir. Bakın kızartma sözcüğünü vermiş üç ayrı cümlede. Ege bölgesinin nefis yoğurtlu kızartmasını her öğün yiyebilirim. Ya burada kızartma zaten yemeğin ismi olmuş. Ve sen bunun olumsuzunu yapamazsın. Ege bölgesinin nefis yoğurtlu kızartmamasını. Olmuyor. O zaman bu kalıcı isimdir. Unutma, kızartmak fiilinden doğmuş. Mame fiilimsi ekini almış ancak kalıcı isim olmuş. Şimdi sekize bakalım. Soğuk havada maç yaparken gelen topun yüzümü kızartması. Bakın burada eylem ismi var arkadaşlar. Kızartma eylemi var ve mame ekini almış. Kızartması, kızartmaması oluyor. O zaman bu bir fiilimsidir arkadaşlar. dokuza bakalım. Annem babama hep mutlaka balık kızartma. Git balkonda yap der. Mutfakta balık kızartma. Bak burada emir veriyor. Emir kipiyle çekimlenmiş çekimli bir fiil karşımızda. Onun için buradaki kızartma sözcüğü çekimli bir fiildir. Arkadaşlar unutmayalım. Fiilimsiyi öğrenmeden önce yedinci sınıftaki çekimli fiilleri bir gözden geçirin. Bu birincisi. İkincisi, fiilimsiler fiilden türer, çeşitli ekler alır ve cümlede isim, sıfat, zarf görevinde kullanılır. Bir de fiilimsi eki aldığı halde kalıcı isim olan sözcükler vardır. Bunlara lütfen dikkat edelim. Zaten burada da bunları göstermiş olduk. Değerli dostlarım, herkese iyi günler diliyorum.